Merhabalar değerli izleyenler. Bugün sizlere Ankara Yeni Mahalle'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahiplerinden Okan Bey var. Firmamızdan bahsedeceğiz ama öncelikli olarak sizleri tanıyabilir miyiz? Okan Bey kimdir?
Adım Okan, soyadım Erbektaş, yirmi yedi yaşındayım. Ee, genç yaşımızda bu sektöre biz de atıldık. Ee, babamızdan kalan bir işti bizim için aslında.
Hı hı. Peki bizi izleyen izleyicilerimize verdiğiniz hizmetleri anlatabilir misiniz?
Şu an için biz baskılı koli bandı üretimi, normal koli bandı üretimi, streç film, bunun yanında bas-, maskeleme bandı üretimi yapıyoruz. Kaliteli bantlar aslında, e, ürün fiyatına göre değişkenlik gösteriyor. Yani en alt kaliteden başlayarak en üst kaliteye kadar ürünler vardır. Fakat fiyatlarına göre değişkenlikler sağlıyor bunlar da.
Hı hı.
Kaliteli olmasını sağlayan şey bunun tutkalıdır. Yani tutkalı ne kadar, yani hot melt ve akrilik diye iki ayrı tutkallarımız vardır.
Hı hı.
Bu şekilde ayrılım, kaliteli ayrılım yapabiliyoruz. Yani kaliteli tutkalı biz hot melt ve solvent olarak adlandırabiliriz. Yanı, yanı başında da doğal kauçuk olarak üç farklı tutkal olarak ayırt edebiliriz. Fiyatlarına göre ürünler var. Bu şekilde de en alt kademeden en üst kaliteye kadar yapılan ürünlerde ise en kaliteli ürünü kullanmaya çalışıyoruz. Kötünün de iyisi diyebiliriz yani.
Ee, üretimde ürünün kaliteli çıkabilmesi için makineler büyük önem taşıyor. Siz bu makine seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz bu kaliteyi sağlayabilmek için?
Ya makine seçiminde makinenin merdane kalitesi bile, e, atıyorum merdaneleri kaplamalıdır. E, seramik kaplama olsun, e, teflon kaplama olsun.
Hı hı.
Bu kaliteleri bile yani birinci kalite kullanılması gerekiyor ki bantların kaliteleri uygun çıksın. Tutkal, özellikle tutkal karışımları, formülizasyonların çok iyi yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Bunlara çok önem vermek durumundayız. Yani makine seçimini yaparken de mesela ucuz yollu makine alarak üretimi sekteye uğratarak üretim yapmıyoruz.
Hı hı.
Sektörün en iyisi neyse onu alarak o makine par-, parkuruyla ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki sadece firmalarla mı çalışıyorsunuz?
Firmalar var, kullanıcılar var. Bireysel kullanıcılara dahi ürün gönderebiliyoruz. Hani biz müşteri ayırımı yapmıyoruz asla.
Hı hı.
Yani bir ürün müşteri bizden bir adet, iki adet bile istese biz kargoyla gönderiyoruz. Hiçbir müşteriyi kırmıyoruz ama asıl ağırlıklı müşterilerimiz kullanıcılardır, firmalardır.
Firmalar.
Evet.
Peki üretim süreci ne kadar sürüyor? Ben bir firma olarak size gelsem, e, tabii ki oranına göre değişir bu süreç ama e, minimum bir e, sipariş verdiğimi varsayarsak ne kadar sürede teslim alabilirim bunu?
Minimum siparişi aynı gün bile teslim edebiliyoruz. Lakin ürün baskılı bir ürün değilse, baskılı bantlarda ise üretim sürecini biz minimize ediyoruz. Makine parkurumuzdan dolayı ve personel sayımızdan dolayı.
Baskılı bantlarda ise en, en fazla bir hafta içerisinde teslim ediyoruz.
Yani bir hafta içerisinde komple teslim etmiş oluyorsunuz.
Evet. Doğru. Baskısız ürünlerde ise stoktan teslim yapıyoruz zaten.
Hı hı. Peki paketleme aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz? Bu hususta paketleme çok önemli çünkü ezilmemesi, bükülmemesi için ürünün.
Doğru. Son zamanlarda da kargolarda yaşanan sorunlardan dolayı artık biz daha fazla önlemler almaya başladık.
Hı hı.
Paketlemede e, kolinin etrafını streçle, balonun naylonuna sarıp tekrar bantlayarak müşterilerimize göndermeye başladık. Bu hususta daha dikkatli, yani parçalanmamasını sağlamaya başladık bu şekilde.
Çok güzel. Ee, kaç personel hizmet veriyorsunuz burada?
Şu an için dokuz personelle hizmet vermekteyiz.
Kaç saatleri arasında hizmet veriyorsunuz?
Sabah sekiz buçuk, akşam altı arası hizmet vermekteyiz. Vardiya sistemi uygulamadığımız zamanlarda.
Peki size nasıl ulaşabiliriz?
Bize sosyal medya hesaplarımız ve e, telefon aracılığıyla ulaşabilirsiniz her zaman.
Son olarak firma hedeflerimizi öğrenmek istiyorum.
Firma hedeflerimiz daha çok ihracat yapma yolunda ilerleme ve Türkiye'nin sayılı büyükler arasına girme aşamasındayız. Çalışıyor. Bunu, bunlar için çalışıyoruz. Yoğunluğumuz, bu çabamız bu şekilde ilerliyor.
Hı hı.
Daha fazla bir kapasiteye çıkmaktır her zaman diğer firmaların da o hedefi olduğu gibi.
Hı hı.
Bizlerin de bu şekilde hedeflerimiz vardır.
Bir nevi aslında babadan gelen mesleği de devam ettirmek hedeflerimizin arasında diyebiliriz o halde.
Evet. Evet, net olarak.
Ee, verdiğiniz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum sizlere Okan Bey.
Bizler teşekkür ederiz.
Ee, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler sizlerin de.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Ankara Yeni Mahalle'den seslendik. Lider Bant ve Ambalaj'a konuk olduk. Okan Bey'le çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.